Dandanakan serverından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ByGezGin. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bu videomuzda Yakhwan'dayız. En son Tabya'yı yeniden inşa etme görevini yapmıştık. Tabya bu arada bu bulunduğumuz alan olarak geçiyor. Amiral Angmur bize seni Yak-Hwan çağırıyor demişti en son görevimizde. Biz de yeni videomuzda geldik. Olağanüstü hal isimli bir görev çıktı. Yakhwan'a git, sana verecek önemli bir görevi var. Evet, Yakhwan'a geldik. Olağanüstü hal. Ay süper, geldin demek. Yine ocağına düştük. Devam. Acı savaş Tabya halkını çok yıprattı. Açlık ve sefalet çekiyorlar. Bir şeyler yapmazsak durumları vahim olacak. Devam. Dev çetesi pusuda bekleyip takviye sevkiyatımıza saldırıyor. Bu yağmacıların ellerini kollarını bağlamalıyız. Kaptan Şirak'la generallerinin bu işte parmağı var. Devlerin kaptanını ve 50 general öcü yok et, dedi. Bir tane kaptan Şrak, 50 tane de general öcü öldürmemiz gerekiyor. Öcüler metinlerden çıkmıyor. Bunun için mecbur slot kesmemiz gerekecek. Kaptan Şirak'ın zaten daha önceki görevlerde kesmiştik. Hele gidip şunları bir parçalayalım gelelim. İstikamet Gautama. Evet arkadaşlar, öcülerin alanına geldik. Hemen Şirak'ı bir bulalım önce. Şirak'ın alanlarına bakalım. Evet, Şirak burada. Şirak'ın yanında da bu öcüler zaten çıkıyor. Normal ek slot olarak görevimize bakalım. Evet. Şirak bitti. 47 tane kalmış.
Aslında sadece şrak keserek de bu görevi tamamlayabiliriz. Ama 3 tane çıkıyor yanında. Öyle olursa çok uzun sürebilir. Hani yapmak isteyenler şrak keserek de yapabilir. General öcü zaten normal boss olarak da çıktığı için, yani slot olarak savunması çok iyi, çok geç ölüyor. Bunlardan bir şey düşürmeyeceğiz. Kestik mi zaten direkt amacımıza ulaşmış oluyoruz. 50 tane kesmemiz lazım. 43 tane kaldı. Tılsımımızı değiştirelim. Bunlar toprakmış. Tılsımlar falan güzel fark ediyor arkadaşlar. Art 4 bastıktan sonra yine biraz faydası var. Yine aynı slot devecinin yanında da var. Deveciyi de kesebiliriz. Az önce bir şampiyon geçti buradan. O da kesmiş olabilir onu. Kesmemiş. O zaman biz keselim.
Devecinin yanında sürekli çıkıyorlar. Aslında bu sadece dev öcü keserek bile bitirebiliriz bunu. 3 tane kessek sanırım bitecek. 23 tane kaldı. 19, 18, 15 tane kaldı. Hemen şuradan malzememizi toplayalım. Başka bir CH'ye geçiş yapıverelim olmazsa. Gerçi 14 tane kaldı aslında, geçmeye de gerek yok. Fakat geçmek isteyenler de tabii geçebilir. Ben hemen malzemeyi toplayıp slotları bulup keseceğim. Çok basit bir görevdi. Ki bu yaptığımız 98 level görevi bizim. Daha öncekiler bundan daha zordu. Evet, görevimize bakalım. Yak-Hwan'ın yanına git diyor. Geldik. Olağanüstü hal. Nihayet takviyeler Tabya'ya ulaştı. Halkımızın yiyecek ve ilaç ihtiyacı giderildi. Sefalet nihayet son buldu. Sen gerçek bir kahramansın. Allah Allah. Devam. <laughs> Değerli taş parçası verdi. Ve yine X verdi arkadaşlar. Yine bizi çağırıyor. Teşekkür konuşması dedi. Teşekkür konuşması. Sayende krallık ejderha kayasını şimdilik beladan kurtardık.
Halk sana bizzat teşekkür etmek istiyor. Devam. Tabya'yı bir dolaş ve insanlarla konuş. Devam. Teşekkür ederim. Şimdi halkı ziyarete gidiyorum. Okey. Halk. 4 kişinin yanına gideceğiz arkadaşlar. Konfüçyus, zırh satıcısı, satıcı, silah satıcısı. Hemen satıcı şuradaydı. Ne diyor? Kargaşalı bir zamanda değil mi? Yolunu adamıza düşüren bizzat ejderha tanrısı olduğundan eminim. Okey. Zırh satıcısı. Bütün tehlikelere karşı daima korunmuş olman dileğiyle. Okay. Silah satıcısı. Kalplerimizde daima ayrı bir yerin olacak. Okay. Şurada da Konfüçyus var. Cesaretli olduğun kadar bilgesin de. Kahramanlıklarını anlatan türküler nesilden nesile okunacak. Saygıyla önünde eğiliyorum. Beni mahcup ediyorsunuz arkadaşlar. Yak-Hwan. Teşekkür konuşması. Tabya halkı için oldukça anlamlıydı. Amiral seni yine görmek istiyor. Hemen yanına git. Devam. Arkadaşlar hırsız eldiveni verdi. Şeytan hatırası verdi. Yang verdi. X verdi. Verdiği X'ler halen daha bir şey yerine geçmiyor zannedersem. Çok fazla bir şey oynamıyor. Amiral de teşekkür edecekmiş. Görevimizde amiralin teşekkürü diyor. Bakalım o ne diyecek. Amiralin teşekkürü. Sen olmasaydın Tabya halkı şeytanların istilasına uğrayacaktı. Karanlığın kölelerine karşı verdiğimiz mücadeleye desteklerinden dolayı birliklerimizi ve halkımızı temsilen sana teşekkür ediyorum. Karanlık ejderha kayasını artık kendi evin bil. Devam. Bansheler ve karanlığın köleleri rahat vermeyecek. Karanlık planlar kurmaya devam edecekler. Seviye 99'a ulaştığında macerana devam edebileceksin. Devam. Ork dişi verdi. Ne alaka bu levelde ya? X verdi, Yang verdi arkadaşlar. 99 level olduğunda dedi yine gel. Ödüllere baktığınızda hiç bir anlam ifade etmiyor. Verdiği X 40'tan 42 oldu işte. Değerli taş parçası, 2 tane şeytan hatırası, 1 saatlik eldiven ve bir tane ork dişi. 98 level görevleri burada bitti. 99 level görevlerinde yeniden karşınızda olacağım. Maceramız devam edecek. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar.